İkinci yayını başlattık. Highway Outlet İstanbul-Ankara yolculuğu
Başlasın.
başlasın. Yolculukta dikkat edilmesi gerekenler üzerine kısa bir video hazırlamayı düşündüm. Onunla ilgili yorumlarımı paylaşacağım. Kayıttayız. Artçılı gidiyoruz. Çantalarımız bağlı. üç e, Bolu Highway Outlet full çekiyor. Herkes bir yerlere gidiyor. Hazır mıyız? Bebişim. Evet. Saat dörtte çıktık yola. Ee, üç buçukta çıktık yola. Ama tam e, yola çıkmamız dördü buldu. Ee, yollar sakin, çok kalabalık değil. Otoban olmasından dolayı da sürekli yüz yirmi bandında seyrettik. Ee, yüz kilometrede bir mola verdik. yüz kilometrede, yüz ellinci kilometrede mola verdik. Ankara'ya bir buçuk saat kaldı tahminen. Ee, saat yedi çeyrek. Evet, şimdi şeylerden bahsedeyim uzun yolculukta ana konumuz. Bu deflektör. Bunu yeni aldım G P Composite'den. Ee, G P Composite'den iki yüz altmış lira olması lazım. Gerçekten çok işe yaradı. Ee, tam benim göz hizama geliyordu rüzgar çünkü. Hani tur camı olmasına rağmen kafada e, sallantı yapıyor. Ve hani baş ağrısına sebep oluyor belli bir süre gittikten sonra. E, bu yolculukta bunu deneyimledim e, ve çok memnunum şu ana kadar. E, onun dışında e, gaz sabitleyici aldım. E, şurada göreceğiniz şu plastik parça. Eli çok rahatlatıyor. Gerçekten hani sürekli sıkıp gaz vermenize gerek kalmıyor. El ağrınızı hafifçe bıraktığınız zaman e, otomatik olarak hani gazı vermiş oluyorsunuz. Daha rahat bir yolculuk geçirmenizi sağlıyor. E, bu yolculukta L B C'nin yandan fermuarlı yazlık pantolonunu kullanıyorum alt olarak. İçinde şort var. Şortun üzerine giydim. Artçımda da aynısı var. E, sıcaklatır diye düşüncemiz vardı. Çünkü şu an yirmi beş yirmi yedi dereceler civarındaydı yola çıkarken. Ama yolda herhangi bir sıcaklık hissetmedik. Şehir içinde çok bunaltıyor. Fakat şehirler arası yolda gayet ideal. <coughs> Olası bir e, hani durduğunuzda bile çıkartabiliyorsunuz. E, boğazımı biraz sıkmışım. Onu biraz açayım.
Aynen. Şu an daha rahat. Ee, yolculuk tempomuz genelde bu şekilde. Biraz muhabbet edelim. Tenere'nin uzun yol konforu. Artçılı üç çantalı Tenere ne kadar yaktı? Öncelikle iki yüz elli kilometre geldik. iki yüz elli kilometre İstanbul'dan çıkarken fullledim. seksen yedi liraya fullendi. Ee, Bolu'ya geldiğimde e, highway'den tekrar doldurdum. yetmiş liraya fullendi. Yani iki yüz elli, yetmiş, e, iki yüz elli kilometrede yetmiş liraya yaktı. Bu da kuruş olarak yirmi sekiz kuruşa, yirmi altı yirmi sekiz kuruş arasına denk geliyor. Ee, ağırız. O sebeple iyi olduğunu düşünüyorum ben. Ee, ben doksan beş kiloyum. Kız arkadaşım elli kilo. Yan çant, üç tane demir alüminyum çantamız var. İçleri full dolu. Ee, bu şekilde. Şimdi e, molasız varmayı düşünüyoruz. Bir yüz elli kilometremiz kaldı. Hava birazcık soğudu. Ee, ama hazırlıklıyız. Üşüyeceğimizi düşünmüyorum. Zaten Tenere'nin koltuk ısıtması sağ olsun. Güzel ısıtıyor. Ee, rüzgar bazen rahatsız edebiliyor. Sağdan soldan çok fazla rüzgar geliyor. Ama buna yapacak bir şey yok. Ee, motorun güzel yanlarından bir tanesi. Ek olarak bu kadar. Yolculuk için başka ne aldım? Motora, motorun bakımını yaptım. Motor yedi bin yüz on kırk kullandım. Ee, gerçekten vites geçişlerinde motorun e, titreşiminde azalma hissettim. Vites geçişleri daha smooth, yumuşak olmaya başladı. Ee, bunun dışında ek olarak e, uçak modülü aldım arka stopa. Ee, uzun yolda hani dikkat çeksin diye üç saniyede bir kırmızı ışığı patlatıyor ve frene basmanız durumunda on kere basıp çekmiş gibi patlatıyor ve daha sonra basılı tuttuğunuzda hani normal kırmızı ışığı yakıyor. Onu yüz elli liraya aldım. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, Bolu'nun içinden geçiyoruz. Güzel manzara yok. Ee, manzaralı manzaralı manzarada çektiğim videoları e, sonuna eklerim. Güzel bir yolculuk oldu. Umarım keyifle izlersiniz. Teşekkür ederim.